Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, Hazal Subaşı en yakın arkadaşıyla böyle barıştı. Arkadaşlar, Hazal Subaşı en yakın arkadaşıyla kavga yapmış ve e, sonra ise yanlışlarını anlamışlar ve birbirlerinden özür dilemişler. Ve birbirlerinden özür diledikleri saat aynı gün, aynı saat, aynı dakika olduğu için herkesi bu mesajı paylaşmış ve bizim arkadaşlığımızı bozmaya çalışanlar hiçbir zaman bunu yapamayacaklar ve bu da bunu bu da kanıtı. Gördüğünüz gibi onlar bu mesajı paylaşmışlar. Hazal Subaşı'nın arkadaşlarına ve fanlarına, takipçilerine düşkünlüğü herkes tarafından konuşuluyor. Arkadaşlar, videomu beğendiyseniz beğen butonuna basıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın.